Merhaba arkadaşlar, sizlerle bu videoda gördüğünüz gibi bir rekor denemesi yapacağım. Olabildiğince hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu hobide gördüğünüz gibi bu teyzeden kaçıyoruz. Çok iğrenç yemekleri var. Sizlerden tek ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Hemen hızlıca başlayıp oyuna koşa koşa bitirmek istiyorum. Hemen kolay mod diyorum. Sonrasında tabii ki de hızlı modu da deneriz. Burada e, hayır oturma, hızlı gitmem lazım. Oturma, niye oturuyorsun? Merhaba teyzeciğim, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz ablam. Hadi hadi bay bay, ben kaçtım. Lan bu ne hız? Bu niye böyle hemen düştük buraya? Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde bitirip bu rekoru hatta scoreboard'da görmek istiyorum kendimi. Ne kadar hızlı yapabileceğimi de bilmiyorum. Ona göre test ediyorum kendimi. Tabi burada tabi bazı yerler var saçma sapan. Şu kapıların açılmasına gıcık oluyorum bu arada arkadaşlar. Ee, çünkü çok zor. Gerçekten çok saçma. Hop elmayı da alalım. Düğmeye de basalım. Basamadım. Düğmeye niye basılmıyor? Düğmeye de basılmıyor. Açılın, çabuk açılın kardeşim. Çabuk açılın. Bizim burada işimiz var, gücümüz var. Sizin bekleyeceğiz. Aa, ay saçma sapan yere düştüm. <laughs> Neyse geçtim. Geçtim vallahi geçtim. Neyse geçtim yani. O sırada tabii checkpoint'e basmışım muhtemelen arkadaşlar. Şöyle bir yandan açalım. Hii! Teyzeciğim bir dur. İşimiz var, gücümüz var. Teyze senin bekleyeceğiz ya. Allah Allah. Aha teyze kovalıyor. Teyze dur ya. Dur ya teyze. iki dakika dur ya. Şu düğmeye basıyoruz mu? Basalım mı şu düğmeye? Basamadım. Bir saniye. Cık. Teyze. Teyze bir sal beni teyze. Teyze dur. İşim var, gücüm var teyze. Neyse şuradan kaçalım. Şuradan kaçalım arkadaş. Lan düştüm. Düştüm, saçma sapan düştüm. Hop kaçtım teyze. Bir dakika işim var ya teyze. Lan ben geri niye buraya çıktım? Allah'ım yarabbim, aklım oynadı yemin ediyorum. Lan gidemiyorum. Bak ben ben sözde rekor kıracağım ya. Ben bu kafayla nasıl rekor kıracağım ya <laughs> saçma sapan. Bir dakika, burası kaygan mı? Evet birazcık kaygan ama muhtemelen kutulara değersem ölerim. O yüzden kutulara değmemem lazım. Hatta sadece kutu değil bunlara da düşmemem lazım arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Hop kaya kaya gidiyoruz. Vuuu, çık çık çık, bam. Hadi yemek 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 yemek. Yemeğin yüzünden atlıyoruz. Havuç var burada. Lan havucun üstüne atlamamız gerekmiyor muydu? Atladım işte. Oğlum ne biçim yemek bu ya? Arkadaş ne pis kokan bir yemek bu. Halbuki güzel şeyler var ha içinde. Patates var, havuç var, tavuk var. Ben anlamadım niye bu kadar kötü kokuyor bu yemek. Uf, hamburgerler canım çekti. Canım çekti hamburgerleri. Hop atla, hiç ölmeden gitmememiz lazım. Bu saatten sonra ölmememiz lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rekor kırmak istiyorsak ölmememiz... Bir dakika. Bu, bu kolay gibi duruyor. E, kolaymış da zaten. <laughs> Tamam, pizzaların üzerinden gideceğiz. Ya da pizzalar bizim üzerimizden gidecek. Hop. Hop, tamam geçtik, çok iyi. Ya kardeşim bir dur, işimiz var. Allah Allah. Para mı? Biz burada para mı basıyoruz lan? Koş koş koş. Bu ne? Aa, elma var, alamam ama şu an hiç rekor denemesi yapıyorum, kusura bakma. Geçiyor musun? Çabuk çabuk, uğraştırma beni çabuk.
Hop buradan geç, hop geç. Tamam, çok güzel. Gayet hız-, hızlı geldik. Hadi sen de, sen de. Sen buradan geçmiyorsun değil mi? İyi, çok iyi. Tamam, hızlıca geçtik. Çok güzel. Şu ana kadar, e, sadece üç dakika oldu arkadaşlar. Ve biz bu işi şu anda yaptık bile. Çok iyiyiz. Vallahi çok iyiyiz. Tamam. Kaç oldu lan? Bayağı da ilerledim ha. Şş, bu ne? Ya lan düğmeye niye atlıyorsun? Arkadaş. Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Teyze ne yapıyorsun? Ya teyze sen niye muz kabuğuna basınca düşmüyorsun? Beni niye yakalıyorsun? Sen niye muz kabuğuna basınca düşmüyorsun teyze? Bu haksızlık değil mi birazcık? Ne oldu lan? Baga mı girdin? <laughs> Baga girmiş. Çok güzel. Hemen çıkalım şuradan arkadaşlar. Hop kaçtık. Tamam. Tamam. Ya olur arada öyle yakalanmalar, düşmeler falan arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O kadar kusur herkeste olur. Neyse ki açtık kapıyı. Şunu hemen hızlıca açalım. Tamam açtık. Çok güzel. İlerle. Lan nasıl bir dükkanın var ablacığım senin? Nasıl bir yerim? Ay ben buraları hiç sevmiyorum. Buralar zor ya. Evet ben burayı zor. Bak işte burası bizi geriye atabilir arkadaşlar. Burası gerçekten zor bu arada. Burası gerçekten zor çünkü, e, altında bir platform giderken koşmak çok zor. Gerçekten çok zor. Hadi bakalım. Uçta duracağız mecbur. Hadi. Şöyle yapacağız. Ama ya of, ben burayı nasıl geçeceğim? Atlayamıyoruz mu? Atlamak istiyorum ben. Para mı istiyorsun gerçekten? Sen çok adi bir oyunsun ya. Gerçekten çok adisin. Ben burada bak işte burada rekoru geçemeyebilirim. Evet burada rekor birazcık zor olabilir arkadaşlar. Şu an rekorum birazcık sekteye uğradı burada. Çok üzüldüm. Bir dakika ben ne güzel gidiyordum ya. Şöyle yapayım. Baksana geçilmiyor. Çok yavaş koşuyor. Nasıl yapıyor lan onu? Aa nasıl yapıyor? Ben niye yapamıyorum? Çünkü olduğun yerde zıplayınca fizik seni ilerletmiyor. Çok saçma. Ama öldü zaten, o da geri geldi. Çok saçma. Çok kötü. Çok üzüldüm şu an. Çok iyi ilerliyorduk. Aa bir dakika yapılıyor mu? Vallahi yap. Tam taktiğini buldum. Vallahi taktiğini buldum. Çok kolaymış lan bas. Vallahi kolaymış. Yemin ederim kolaymış ya. Ben eşek gibi uğraşıyormuşum arkadaşlar ya. Gitti bütün rekor ya. Gitti bütün rekor. Ama buna rağmen yine her türlü kazanırız gibi geliyor bana. Hala da şu an sadece beş dakika olmuş arkadaşlar. Vallahi yapacağım ben bunu. Bakın. Çok kolay. Vallahi yapacağım. Çok kolay. Yapacağım yapacağım yapacağım. Hop tamam çok güzel. Tamam geçtik çok iyi. Çok iyi çok güzel geçtik. Koş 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 koş. Başka vakit kaybına ihtiyacımız yok bizim arkadaşlar. Şu an gayet yeterince vaktim kayboldu zaten. Bu ne? Oğlum ne yapıyorsun? Buradan geçen bir şey var mı? Tamam buradan geçti. Tamam. Ay ölüyordum az kalsın. Tamam çok güzel çok güzel. Çok güzel. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Burası kolay. Burası en basit yer zaten. Çünkü yani bu parkurda yapabileyim bir zahmet değil mi arkadaşlar? Lütfen. O kadar da değil yani. Koş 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 tamam. Bu bizi havaya uçuracak. Ay burası, ben bu, bu oyun modunu hiç sevmiyorum ya. Ama neyse ki basit. Burası burası basitmiş tamam. Burası harbiden basitmiş. Tamam geçtik. Burada ha bu koşma olayları, ben bu koşma olaylarını seviyorum arkadaşlar. Bu eğlenceli geliyor bana. Sıkıntı yok. Ben bunu yaparım. Bu işler bizden sorulur biliyorsunuz ki.
Hızlı koşma oyunlarını seviyorum arkadaşlar. Aha, nereye geldik lan? Nereye geldim lan? Zıpla. Aha. Hop. Boom. Tamam, bunlar güzelmiş. Zevkliymiş. Zevkli gözüküyor en azından. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya hop geçtik. Tamam, çok iyi. Bu spatulalar hareket ediyor mu? Etmiyor sanırım. <gasps> Ediyormuş. Vallahi ediyormuş. Ih, oğlum. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Ha, böyle mi şeyimiz var bizim? Okey. Şöyle yapacağız. Hop atladık. Vallahi atladım. Yeminle yaptım. Vallahi yaptım. Bunlarda bir sıkıntı var mı? Bunlarda bir sıkıntı yok gibi duruyor şu an ama e, bir yandan da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hop geçtik, tamam, çok güzel. Burada bir şey var mı? Burada şimdilik bir şey gözükmüyor. Hızlı hızlı gitmemiz lazım sadece. Bu basitmiş. Bunlar ne? Tabak mı? Tabak sanırım. Hop, şu muz ne işe yarıyor? Alalım. Muzu aldık. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Sadece e, <laughs> soldaki meyve yakın diye gittim aldım. Hop koş. Kurabiyeler çok güzel bu arada. Canım çekti. Vallahi canım kurabiye çekti. Birazdan markete gidip alacağım. Koş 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 koş. Lütfen rekor kırmam lazım. Bu kolay. Bunu da yaparım ya. Aa, armut. Armut yiyeyim birazcık dur. Hop koş. Koş. Bitti. Tamam. Nereye geldik? Aha tamam. Patronu yok et. Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki rekorun en önemli şeyi patronu ne kadar hızlı yok edersek o kadar iyi. Tamam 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 ben bunu ben bunu her türlü yok ederim. Ama canım çok hızlı iniyor. Bir dakika, canım çok hızlı iniyor. Çok fazla vuruyor bu. Abla ne kadar çok vuruyorsun ya. Vurma vurma. Bana vurma. Ben iyi bir insanım. Ben iyi bir çocuğum. Ben çocuğum ben en nihayetinde. Sen bana niye saldırıyorsun? Tamam, yendik. Çok güzel. Vallahi yendik. Arkadaşlar koşuyoruz. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Şu an yedi sekiz dakikada yaptık. Oha. Çabucak finale gitmem lazım. Lütfen lütfen. Canım aa, neyse ki ölmedik ha. Vallahi hızlı gittik yine. Yine hızlı geldik. Hop aşağıdayız. Ne oldu? Vallahi kazandık. Lütfen rekor kırmış olayım. Lütfen. Tabii benden daha iyileri var. Lan ben niye ayağa kalkamıyorum? Tabii benden daha iyileri her türlü vardır. Bakın dans ediyorum. Çok güzelim. Şimdi zor ama kolay tamamlama süresi nerede? Listede var mıyım? Bu ne? Dünya çapında en iyi oyuncular. Ben kaç yaptığımı nereden biliyorum? Bunlar ne? Ben yedi buçuk sekiz dakikada yaptım ama ben listede niye yokum? Bakayım burada var mıyım? Ee, burada da yokum. Üzdü. Bir dakika, böyle hareket edebiliyor muyuz? Aa, ettirebiliyoruz, tamam. Bakayım harcanan zaman. Bun-, bunlarda var mıyım acaba? Bir dakika şuraya gideyim ya. Kolay tamamlama sürelerine bakayım. Çünkü ben kolayda oynadım değil mi arkadaşlar? Bakayım. Allah Allah. Ama ben gayet de yedi buçuk dakikada bitirdim. Hatta yedi dakikada bitirdim neredeyse. Arkadaşlar ben niye yokum? Bir fikri olan var mı? <laughs> Çok kötü. Kolay tamamlama süreleri. Bakayım aşağılarda belki varımdır. Ne kadar hızlı bitirmişsiniz. Bunlarda bir hile var ha. Bence hile var. Baksanıza çok kötü. Ben sadece iki defa mı öldüm yani. Çok da bir şey de ölmedim. Bence rekor kırdım. Bence rekor kırdım yani yedi buçuk dakikada bitirdim burayı. Sizce ne arkadaşlar? Bence rekor kırdım. Siz bana inanıyorsanız videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.